Merhabalar. Bugün size anlatacağım konu gerçekten işinizi çok kolaylaştıracak. Tabii ki bir otel, butik otel veya bir pansiyon sahibiyseniz. Fakat baştan söyleyeyim, eğer böyle 100 odalık böyle çok böyle <laughs> zengin bir otel sahibiyseniz bu video çok işinize yaramaz. Fakat eğer bir 10 odalı, 15 odalı, 20 odalı veya 25 odaya kadar bir otel sahibiyseniz ve hala odalarınızda anahtarlı, mekanik eski dandik kapı kilitlerinden kullanıyor ve bunlardan kurtulmak istiyorsanız bu video sizi inanılmaz işinize yarayacak ve uygun maliyetlerle kartlı, şifreli veya parmak izli sisteme kapılarınızı geçirmenizi sağlayacak. O yüzden de videoyu sonuna kadar seyrederseniz <laughs> inanılmaz fayda sağlayacağınıza emin olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle eski mekanik anahtarlı kilitleri kartlı kilide çevirmenin gerçekten büyük zorlukları var. Kapıyı değiştirmeniz gerekiyor. Kapıda büyük tadilatlar yapmanız gerekiyor ve oldukça önemli maliyetler vermeniz gerekiyor. Fakat bu yeni göstereceğim ürünle bunların hepsinden kurtulacaksınız ve gerçekten eski kilitlerinizi yeni kartlı sisteme çok kolay bir şekilde geçirebileceksiniz. Nasıl olduğuna geçelim. Şimdi öncelikle Marelli Slim elektronik kapı kilidinin en önemli özelliği kapınızda halihazırda kullandığınız kilitle beraber kullanılabilmesi. Sadece alttan üstten bunların kablolarının geçeceği kadar delik açıyorsunuz ve vidalarının geçeceği kadar ve eski kilidinizi değiştirmeden dahi bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? Yeni kilit masrafı, kapınızda tadilat yapma masrafı ve yeni kapı masrafınız kesinlikle olmuyor. Üstelik de pilli olduğu için hiçbir şekilde elektrik çekmenize gerek yok, elektrikçi çağırmanıza gerek yok ve o sıkıntılarla da uğraşmıyorsunuz. O yüzden eski mekanik anahtarlı kilitleri kartlı kilide çevirmenin en kolay yolu bu ürün. Peki diğer özellikleri neler, onları anlatayım. Şimdi ben bunun montajı ile ilgili daha önceden bir video yayınlamıştım. Onu da en sona koyarım. Nasıl monte edildiğini görürsünüz. Gerçekten çok kolay bir şekilde eski kollarınızı çıkarıp bu kapı kollarını koyabiliyorsunuz. Daha önce birçok küçük otelde bunu yaptık ve çok başarılı bir şekilde hala kullanıyorlar ve çok memnunlar. Peki niye bu işinizi ayrıca kolaylaştıracak? Şimdi şöyle, bu ürün cep telefonuyla bütün kart ekleme, şifre ekleme, hatta parmak izi ekleme fonksiyonları var. Şimdi diyebilirsiniz niye kullanayım? Şimdi diğer ürünlerin hepsinde kart kullandığınız zaman ve bu kart maliyetiniz de oluyor. Müşteri kartı kaybediyor, bir şey kaybediyor. Bu üründe şimdi yeni bir opsiyonunuz daha var. İsterseniz bu ürüne özel olan şifreyi verirsiniz ve bu şifreyi belli tarihler arasında geçerli olacak şekilde seçersiniz. Ondan sonra da müşteriniz o şifreyle kapıyı açar girer. Veya zaten müşteriyi kapınıza götürüyorsunuz. O kapıya götürmüşken 2 dakikada hemen cep telefonu üzerinden işlem yapıyor ve parmak izini göstermesi yeterli oluyor. İsterseniz parmak izini <laughs> tanıtın. O müşteri 4 gün boyunca o parmak iziyle gelsin. Ne kart taşısın, ne şifreyle uğraşsın, hiçbir şeyle uğraşmasın. Bu da inanılmaz bir kolaylık. Yani hani opsiyonlarınızı çok fazla arttırıyor ve hatta kart masrafınızı sıfıra indirebilirsiniz bu şekilde. O yüzden o açıdan da sizi ekonomik açıdan çok rahatlatacak. Nasıl oldu çalıştığını ben bir göstereyim şimdi.
Evet, bütün işlemler nasıl oluyor onu hemen göstereyim. Şimdi cep telefonunda zaten tanıtıyorsunuz önce ürünü. Bunun da programlaması vardı başka videoda, onu gösteririm. Seçtik onu. Ondan sonra mesela benim şu anda parmak izimi tanımıyor ürün.
Operation failed.
Parmak izi okuması da çok iyi bu arada, çok hızlı. Buradan hemen kişi oluşturuyoruz. Mesela other member diyor. Buradan kişiyi seçtikten sonra herhangi bir şekilde hepsinin özelliklerini sonra gösteririm ben ayrı videoda. Buradan örneğin parmak izi gösterme diyorsunuz. Add fingerprint diyorsunuz ve başlat diyorsunuz.
Please place your finger. Please enter again. Please enter again. Please enter again. Please enter again. Adding succeeded.
Evet, gördüğünüz gibi parmak izini her açılardan tanıyor ve gerçekten de çok başarılı bir şekilde hemen kolay bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Evet, gösterelim bakalım olmuş mu?
Lock has been opened.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda kapıdan içeri girebiliyorum. Ve parmak izi okuma hızına da bakarsanız inanılmaz hızlı.
Lock closed.
Aynı şekilde kart da ekleyelim bakalım.
Please swipe card. Adding succeeded.
Tamamdır. Kartı da ekledik. Buradan da çıkıyoruz. Done dedik. İsterseniz karta isim de yazabiliyorsunuz. Hangi odanın hangi numaralı kartı olduğunu da yazabiliyorsunuz. Sonradan silebilmek için. Aynı şekilde şifre de ekleyebiliyorsunuz. Add password dedik. Random de ekletebiliriz. 38 65 26. Bunu da eklemiş olduk. Diyelim. O da 5 diyelim mesela.
Adding succeeded.
Evet. 38 65 26. Önce <laughs> şifreyi unutmadan onu deneyelim bakalım. 38 65 26.
Lock has been opened.
Gördüğünüz gibi şifre eklenmiş. Kendiniz de herhangi bir şifre belirleyebilirsiniz.
Lock closed.
Hepsini yapabilirsiniz. Şimdi kartı deneyelim.
Lock has been opened.
Evet, gördüğünüz gibi kart da 2 dakikada eklendi. Yani hem şifre hem kart hem parmak izini tanıtmak gerçekten 5 dakikayı almıyor.
Lock closed.
Bu arada ürün istediğiniz zaman içeriden sürekli açılabiliyor. Hani aklınızda müşteri nasıl çıkacak falan diye bir şey kalırsa onda da kalmasın. Aynı zamanda üründe herhangi bir duruma karşı bunun altında bareli de var. Mekanik anahtarla da açılıyor. Hani pilleri bitti, bir şey oldu. Mekanik anahtarla da açabilirsiniz ürünü. Zaten burada yine aynı zamanda harici bataryayla güç vererek de pil bitince yine açabilirsiniz. Pil sarfiyatı da çok az çünkü sadece bir tetik verirken pilden alıyor. O yüzden hani böyle pil masrafınız da çok fazla olmaz. İyi kaliteli pil kullandıktan sonra uzun süre kullanabilirsiniz. Evet, peki bu kadar mükemmel bir ürün niye daha fazla odalı otellerde kullanılmıyor diye de sorabilirsiniz. Şimdi daha atıyorum 30-35 odadan sonrasında kart tanıtmak ve kart çıkartmayı bilgisayarda resepsiyondan yapmak isteyebilirsiniz. Hani o yüzden karışıklık olmaması adına ben onlarda böyle bir bilgisayar sistemli ürünleri tavsiye ediyorum. Şimdi bilgisayar sistemli ürünleri küçük otellere aldığınız zaman ne oluyor? O bilgisayar sistemleri gerçekten çok pahalı ve o yüzden de kapı başı maliyeti çok artıyor. Şimdi bir kapı içinde 20 bin lira Kilittir, programdır maliyeti vermek çok gereksiz. Çünkü aynı işi yapıyor. Siz zaten buna istediğiniz zaman dediğim gibi kapının başındayken kart oluşturabiliyorsunuz, şifre oluşturabiliyorsunuz. İsterseniz parmak izi oluşturun. Mesela temizlikçilere parmak izini tanıtırsınız. Yanında hiçbir şey taşımadan direkt parmak izini gösterir ve kapıdan, bütün kapılardan girebilir. İnanılmaz bir özellik. Üstüne bir de kart kullanmak istemiyorum derseniz şifreyi verirsiniz müşteriye. O şifreyi girer kullandığı zaman içinde. Sonra o şifreyi silersiniz ürünün başındayken. Hani o yüzden inanılmaz bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Ya da 5 tane kart tanıttınız her kilit için. O 5 kartı bir yerde saklarsınız. Ondan sonra her gelen müşteriye verirsiniz. Sonra isterseniz onu yine silebilirsiniz. Yani her türlü işlemi yapabiliyorsunuz. Sadece kapı kolunun başında olmanız gerekiyor o işlemleri yapmak için. Telefondan yapıldığı için de inanılmaz kolay. Böyle şifre girmeyle, programlamayla uğraşmıyorsunuz. Piyasada çünkü hep öyle ürünler var. Ve onlarla da gerçekten hep bir sürü şifre gir, silmek için, eklemek için. Ama öyle değil işte, cep telefonundan gösterdim size. Çok kolay bir şekilde ekliyorsunuz. Daha da kolay bir şekilde silebiliyorsunuz. Bütün işlemler inanılmaz kolay yani. Evet, artık sonuca erdirebilirim. Yani eğer oteliniz varsa ve artık kartlı sisteme geçmek istiyorsanız Marelli Slim elektronik kapı kilidi ve kolu inanılmaz iyi bir çözüm sunuyor size. Pille çalışması sizi çok rahatlatıyor. Elektrik çekmenize gerek yok. Pil sarfiyatı da çok az bunun yanı sıra. Üzerine normal kapınızdaki kilitle kullanılabilmesi zaten inanılmaz. Kapıda hiçbir tadilat gerektirmiyor. İki tane daha delik açarak bu ürünü kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Üstüne şifreyle kullanım isterseniz, parmak iziyle kullanım isterseniz, kartla kullanım isterseniz hepsini kullanabiliyorsunuz. Ve bunları cep telefonu uygulaması üzerinden ekleyip çıkarabildiğiniz için de hani kullanım kolaylığı da inanılmaz. Kapının yanındayken hepsini yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra hizmetlerinizi parmak izini tanıtıyorsunuz. Bütün odaları parmak iziyle açıyor. Üstüne bir de <laughs> bitmediği gibi oldu. Cep telefonu uygulamasından geçmiş kayıtları da görebiliyorsunuz. Yani cep telefonunda kimin kaçta açtığı görünüyor. Mesela durun hemen ben göstereyim size. Hangi odayı görmek istiyorsanız buna basıyorsunuz. Ondan sonra da şurada solda kayıtlar var. Bu kayıtlara basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kim, nerede, parmak iziyle mi, şifreyle mi, neyle açtı, hangi saatte açtı hepsini görmüş oluyorsunuz. Yani temizlikçi de kaçta <laughs> temizlik yaptı, ne yaptı hizmetleriniz, onları da rahat bir şekilde buradan yine görmek isterseniz görebilirsiniz. Yani bence ürün küçük oteller için, pansiyonlar için inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. Ben ürünün dediğim gibi montaj videosunu da en sonunda koyacağım. Oradan nasıl monte edildiğini de görürsünüz. Aynı zamanda ürünün açıklamasında linklerini de vereceğim. Hani orada fiyatlarına da bakarsınız. Çok oda olursa ona göre fiyatlarla ilgili sorarsınız yine. Ürün Marelli bayilerinde hırdavatfırsat.com online satış sitesinde en uygun fiyatlarla satılıyor. Dediğim gibi bir sorunuz olursa yorumlara yazarsınız. Ben oradan cevap vermeye çalışırım. Bu tip yeni ürünlerden haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.